iki bin yirmi iki yılı sizin için nasıl geçti?
Benim için hem benim için hem ülke için çok iyi geçmedi. Yani beklentilere hiçbir şekilde cevap vermedi. iki bin yirmi üçten inşallah beklentilerimize bir cevap alabiliriz.
yirmi iki yılı kötü başladı. Ortası iyiydi. Biraz kötü bitti ama toparlayacağız inşallah.
Yani orta geçti. Orta. iki bin yirmi üçten çok daha güzel şeyler bekliyoruz.
Zor geçti. Bence bütün vicdanlı insanlar için de zor geçmiş olması gerekiyor Türkiye'de yaşayan. Zor geçti. O yüzden iki bin yirmi üçün daha iyi, daha onurlu, daha vicdanlı geçmesini diliyorum.
Çok kötü. Çok feci bir yıldı gerçekten. Hayatımın en kötü yılıydı.
iki bin yirmi iki yılı birazcık yorucuydu. Ee, özellikle hem e, okul olsun hem biraz da iş olsun. Ee, ama onun dışında genel e, hatlarıyla eğlenceli bir yıldı. Ee, güzel etkinliklere imza attım bence. Hem okulda hem çevremde.
Allah içimden geçti desek yeridir ya. <laughs> Hayatımın en zor yılıydı yani.
Çok iyi geçmedi.
iki bin yirmi iki yılı benim için çok kötü geçti. Ee, ailesel olarak yani yaşadığım şeylerden dolayı. İnşallah iki bin yirmi üç daha iyi geçecek. iki bin yirmi, iki bin yirmi iki yılı benim için çok kara leke oldu yani benim için.
Valla ben sağlık sorunlarım vardı iki bin yirmi ikide. Ameliyat oldum, tedavi gördüm vesaire. E, ondan dolayı pek hoş geçmedi.
Aslında hani kişisel olarak hani bir takım şeyler vardı ama genel olarak baktığımızda iyi geçti diyebilirim. Çünkü bu şeyden kurtulduk, pandemiden. Yani en azından normal bir hayat yaşıyor hale geldik. O açıdan yani cidden iyi olduğunu söyleyebilirim. Sonra e tabii savaş başladı. Ee, Ukrayna'daki savaş bütün dünyayı etkiledi, Avrupa'yı etkiledi, bizi de etkiliyor, Türkiye'yi de etkiliyor. O yüzden yani bir taraftan pozitif gelişmeler var, öteki taraftan da bir negatif durum var. Biraz da ekonomik olarak da etkileneceğiz anladığım kadarıyla. Bütün dünyada, Türkiye'de, Avrupa'da enflasyon yükseliyor. O açıdan baktığımızda sanki böyle bir önceki on yılı yani ekonomik açıdan belki arayacağımız durumlar olabilir.
iki bin yirmi iki yılını tek kelimeyle özetlemenizi istesem ne söylersiniz?
Vasat.
Hmm. Macera derdim kendi adıma. Evet.
O Süleyman Demirel'in bir lafı var. Tek kelimeyle ders e, özetlemek istersen iyi, iki kelimeyle özetlemek istersem iyi değil diyor.
Değişim derim ya.
Ekonomik sorunlar.
Yorgun.
Huzur istiyoruz.
Kaos.
iki bin yirmi iki yılı biraz zor geçti aslında.
Özetleyemiyorum şu an. <laughs> Nasıl, o kadar kötüydü ki. Herhalde sağlık diyorum.
Ee, ya tatmin olduğum bir yıl oldu ya. Tatminkar da denmez de tatmin olduğum bir yıl oldu.
iki bin yirmi üç yılına dair en iyi dilekleriniz neler olur? Neler beklersiniz?
Ee, daha adil, Daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu. Kapitalizmin tanımı olan mutluluğu kastetmiyorum. Bir yıl diliyorum. Önce Türkiye, sonra dünya için. Daha aşk dolu, gerçek aşk dolu. Daha umutlu.
Ne açıdan? Siyasi açıdan mı yoksa genel olarak mı? Yani e, iki bin yirmi üçten beklentim biraz daha heyecanlı ve enerjik olması benim için. Çünkü ona ihtiyacım olduğunu düşünüyorum, evet.
A K P'siz bir Türkiye. Ee, sağlık bekliyorum.
Allah hayatımızda ders olmasın, armağan olsun artık yani daha bir şey istemiyorum.
İnşallah e, okulu bitirmem. <laughs> Önce okulu bitirmek istiyorum ve yani artık şu hızlı hayatı bırakmak istiyoruz. Çünkü hani sürekli buralarda olduğumuz için saçmalıyoruz artık. Bir iş hayatı istiyorum artık yani biraz daha durulmak istiyorum iki bin yirmi üçte.
Daha iyi çevremdeki insanların aynı şekilde kalmasını isterim. Ne azalsınlar ne çoğalsınlar, gayet yeterliydi. Ee, daha az, daha fazla uyku, daha az bel ağrısı lütfen. Ee, onun dışında tabii ki biraz banal olacak ama sağlık. Ee, onun dışında da umarım herkesin hakkını alabildiği bir sene olur.
Ya umarım bu savaş durur. Birincisi. İkincisi salgın yine bu şekilde kontrollü bir şekilde devam eder. Yani bitti gibi artık ama. Sonra da bu ekonomik olarak hani oluşan bu hani yüksek enflasyon umarım düşer de insanlar rahat bir hayat yaşayabilir.
Öncelikle sağlık. E, dile ezber oldu ama gerçekten sağlık çok önemli. Sonra iyi bir ekonomi, iyi bir yönetim. E, ne bileyim yani işsizliğin önü açılsın. Çocuklarımız falan işte hak edip, hak ettikleri işte çalışsınlar etsinler. Bir dolu üniversite mezunu var, işlerinde benim çocuklarım da var. Güzel yerlere gelmesi, iki bin yirmi üç yılının bizleri de geçtim de özellikle gençler için iyi bir yıl olmasını, ideallerine kavuşmalar için. İsteyen budur yani.
Sağlık, bereket, ülke için huzur, ee, güzellikler bekliyorum.
iki bin yirmi ikideki söylediklerimin tersinin olmasını, daha sağlıklı, daha barışık, böyle bir toplum olmasını isterim.
Huzur olması, yani savaşların olmaması, birbirini birbirine kırdırıyorlar. Yani görünüyor, her şey görünüyor ortada. Benim anlatmama gerek yok. Huzur, huzur, huzur. Huzur oldu mu sağlığı getirir. Sağlık oldu mu ticareti getirir. Ticareti getirdi mi eğitimi getirir. Hep birbirine bağlıdır.